BusinessHT ekranlarından tekrar merhaba. Ben Harika Ertunç. Kripto para piyasasına yön veren gelişmeleri değerlendirdiğimiz programımızla tekrar karşınızdayız. Konuğum her salı olduğu gibi BitTRT Araştırma Müdürü Helin Çelik. Günaydın Helin. Hoş geldin programımıza.
Günaydın Harika.
Helin, bugün oldukça yoğun bir gündemimiz olacak. Zira geçtiğimiz hafta kripto para piyasasına dair oldukça önemli haberleri takip ettik. Mesela Bitcoin'in piyasa dominansının %50 seviyelerinin altına inmesini konuştuk. Ethereum'daki sert yükselişi konuştuk. Aynı zamanda altcoin sezonunu konuşmuştuk seninle. İstersen o tarafa da bir gireriz. Dolayısıyla şimdi son derecede yoğun bir programımız olduğu için sözü çok fazla uzatmayayım istersen. Ethereum'daki sert yükselişle başlayalım mı?
Olur, başlayalım dediğin gibi.
Nelerden kaynaklandı Ethereum'daki bu sert yükseliş?
Şimdi geçen hafta, evet, geçen hafta üzerinde biraz durmuştuk seninle. Altcoin sezonu var, Bitcoin dominansında bir gerileme var demiştik. Halihazırda %47'ye çekildiğini gözlemliyoruz. Bitcoin'den çıkan fonların ağırlıklı olarak Ethereum'a kaydığını gözlemliyoruz. Yani burada güzel bir fon girişi var piyasaya. 2 trilyon 200 milyar doların üzerini test etti. Bu seviyelere ulaştı. Ama altcoin piyasasına baktığımızda 1 trilyon 200 milyar dolarlık bir hacme sahip olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi Ethereum'un dinamikleri biraz daha farklı ilerliyor. Yatırımcısı birçok etkeni fiyatlıyor. Ama en önemlisi Ethereum arz kısıtı yaratabilecek durumların ardı sıra gelmiş olması. Yani bu noktada 2.0 kontratlarında kilitlenen Ethereum'ların gün itibariyle zincirden kontrol edildiği zaman en yüksek seviyesine, yani tüm zamanların zirvesine ulaştığını gözlemliyoruz. Piyasada arz kısıtı varken talep arttığı için Ve Bitcoin'deki yataylık biraz daha yatırımcıyı farklı alternatiflere yönelmeye ittiği için biz Ethereum'da bu hareketliliği gözlemlemiş olduk. Tabii tabanında yapılacak olan bazı güncellemeler de var. Mesela geçtiğimiz hafta sonu yine mini bir güncelleme aldı ama asıl Temmuz ayında Londra Hard Fork'u bekleniyor. Bununla birlikte madencilerin ödülleri bir miktar kısılacak ve böylesiyle satış baskısının önüne geçilmiş olacak. Bir diğer yandan bildiğin gibi Ethereum ağı biraz yoğun olduğu için, çünkü akıllı kontratlar, DeFi projeleri, şimdi NFT'ler çıktı. Burada bir yoğunluk yaratıyor. Hem işlem ücretlerinde de bir artış söz konusu oluyor. Londra Hard Fork'uyla bu da giderilecek.
Hı hı.
Yani güncellemelerin başarılı bir şekilde ilerliyor olması burada biraz daha güven tazelemiş oluyor yatırımcı kanadında ve yatırımcı da bunu fiyatlıyor.
Evet.
Öyle ki 3480 dolarları ki bizim direncimizin olduğu bir bölgeydi.
Evet.
Burayı test ederek gün içinde bir miktar gevşedi.
Geçen yıl bu zamanlarda baktığımızda hem hatırladığım kadarıyla hem de biraz kaynak taradım 180 dolar seviyelerindeydi galiba. Dolayısıyla aslında Ethereum'daki yükselişin biz son bir yılda %1600 seviyelerinde olduğunu gördük. Orada işte 3000 dolar psikolojik seviyesinin de kırıldığını sen de az önce söyledin. Şimdi geçtiğimiz perşembe biz seninle radyoda konuşurken hatırlarsan nerede kaldı bu altcoin sezonu? Altcoin sezonu gelecek mi, başlayacak mı şeklinde konuşmuştuk. İzleyenlerimizden de bize bu konuda sorular, yorumlar gelmişti. Sen dedin ki az önce Temmuz ayında böyle böyle bir olayımız var. Şimdi Temmuz ayı dolayısıyla bu altcoin sezonunun başlangıcı için haberci diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Çünkü genelde hard fork öncesinde zaten fiyatlama başlanıyor ve fork gerçekleştikten sonra sorunsuz bir şekilde ilerlendiyse bir miktar burada tabii alımlar sürebiliyor ama sonrasında kar realizasyonları yaşanabiliyor. Doğal olarak yatırımcı Ethereum tabanında yapılacak her türlü güncellemeyi yakından takip edebilir. Şu an itibariyle piyasayı biraz domine etmiş durumda. Altcoin'ler yeterli payı alamadı Ethereum'da yaşanan bu hareketlilik nedeniyle ama eğer bu kanatta biraz gevşeme sürerse buradan çıkan yatırımcı diğer piyasanın diğer aktörlerine de dağılabilir. Yatırımcı bunu takip etmeli. Özellikle Ethereum dominansına dikkat keselim ve güncelleme tarihleri önemli olacak bizim için.
Hı hı.
Bu arada geçtiğimiz yıl evet 80 dolar civarındaydı. 2-3 yıllık bütün getirilere baktığımız zaman işte Bitcoin, Litecoin, Ripple ve Ethereum en çok getiriyi kaç yıldır Ethereum'un sağladığını da gözlemliyoruz.
Tekrar söyler misin Helin'cim en çok neyi sağladığını? O arada sesin kesildi.
En çok getiriyi, en çok yüzdelik payı yükselişten kaydedilen yüzdeyi Ethereum sağlıyor.
Hı hı. Şimdi Ethereum Bitcoin'den ciddi anlamda rol çaldı ama biz yine de bir geçelim Bitcoin tarafında konuşalım. Hafif bir gerileme var. Bitcoin'de biz 56.320 dolarlar seviyesinde dalgalandığını görüyoruz. Şimdi geçtiğimiz haftalarda özellikle bu Coinbase'in halka arzıyla birlikte biz Bitcoin'de çok sert bir yükseliş görmüştük. 64.000 dolar seviyelerini görmüştük. Biz oradan şu anda bir düzeltme hareketi içinde miyiz ya da bu düzeltme hareketi daha yüksek seviyelerin geleceğini mi gösteriyor? Yani piyasa yatırımcısı düzeltme hareketlerini nasıl okumalı?
Evet, Coinbase ile birlikte ciddi bir sükse yaptı ve kurumsal alımların da gelmesiyle birlikte biz Ethereum'da peşi sıra zirveleri görmüştük. Ancak altcoin'lerde yaşanan hareketlilik burada tabii ki Bitcoin'in fiyatının baskılanmasına neden oldu. Piyasadaki yatırımcılar şu an itibariyle bunu fiyatlıyor. Ama Bitcoin özelinde baktığımız zaman özellikle küresel anlamda pozitif haber gelişmelerinin gelmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Bir kere dolar endeksine karşı güzel bir direnç oluşturdu. Göreceli bir şekilde tabii hani 50 binlerin altına sarktıktan sonraki toparlanma süreci dolar endeksinin de toparlanma sürecine denk geliyor. Normalde bu iki ürün, bu iki enstrüman zıt hareket ediyordu. Ancak şu an itibariyle Bitcoin'in bunu kırdığını, küresel riskler belirgin olmaya başladıkça Bitcoin'in gündeme geldiğini gözlemliyoruz. Bu fiyat sıkıştığı fiyat aralığından sıyrılabilirse tekrar reaksiyon görülebilir ancak yine 4 grafikte baktığımız zaman sabah saatlerinde denge seviyesinde, yani alım satımda kararsızlık evresindeydi. Buradan biraz daha satıma yüzünü gözüküyor. O yüzden aşağıda 55.000 ve 54.100 desteklerini yakından takip etmemiz lazım. 50 binlerdeki seyri bizim için her zaman önemli ama oldukça farklı. Geçtiğimiz haftalarda test ettiği dip seviyesini tekrar test ederse buralar geçmiş programda da söylemiştik, bize alım fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Evet, hatta Helin, notlarıma baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Normal şartlarda 2017'deki düzeltmeye göre bu sene yaşanan düzeltmenin daha yumuşak olduğunu söylüyor analistler, kripto para analistleri. Şimdi düzeltmeye 2021 Şubat ayı için bakıyorum %26 seviyesinde, Mart ayı için bakıyorum %16 seviyesinde bir düzeltme hareketi var. Yani bir aşağı geliş görüyoruz orada. Acaba bu önümüzdeki dönem için, yani ben de böyle bir soru işareti uyandırdı açıkçası. Daha az volatil olacağının göstergesi olabilir mi? Bu düzeltme hareketlerinin aralığının gittikçe daralması.
Evet, olabilir. Şimdi geçtiğimiz yıl piyasanın hacmine baktığımız zaman şimdikine nazaran çok daha küçüktü. Likiditesi azdı. Doğal olarak burada yapılan alışlar ya da satışlar piyasayı fazlasıyla etkiliyordu. Düzeltme hareketi de görece daha sert olabiliyordu. Ancak piyasa hacmi genişledikçe, buradaki likidite arttıkça ve özellikle bunun çok büyük bir miktarı stok yapmaya yönelik kenara konuldukça Buradaki düzeltme hareketinin de bir miktar sınırlanmasını bekleyebiliriz. Ama tabii ki piyasanın genel koşulunu, genel seyrini her zaman takip etmek lazım. Çok ciddi bir haber akışı gelir, beklenmeyen bir durum yaşanır.
Evet.
O zaman belki satışlar görebiliriz ama şu anki koşula göre bakacak olursak dediğim çok doğru. Bu da likiditenin artmasından kaynaklanıyor ve zamanla daha da azalacaktır diye düşünüyoruz açıkçası.
Peki şimdi regülasyonlar tarafına da istersen şöyle bir bakalım. Aslında önce şuna bakmakta fayda var. Önümüzdeki hafta için ya da önümüzdeki günler için diye biraz daha genelleyeyim. Bitcoin hareketini etkileyebilecek beklediğimiz bir haber akışı var mı?
Bir güncelleme alacak ama onu madencilerin kabul edip etmeyeceği henüz belli değil. %51 çoğunluk olması gerekiyor. Eğer böyle olursa çok daha az yer kaplayacak blok zincirde bir takım işlemler. Bu mesela pozitif fiyatlanabilir.
Hı hı.
Bunun dışında uluslararası finansal piyasalarda yaşanan gelişmeleri her zaman takip etmemiz lazım.
Evet.
Spesifik olarak dominans seviyelerini göz önünde bulundurmamız lazım ama spesifik şu haber şu tarihte çıkacak diye bildiğimiz olgu elimizde yok.
Hı hı. Şu an ajandamızda öyle bir şey yok. Peki o zaman şuna da bir değinelim mi? Hafta sonu Cumhurbaşkanlığı kararıyla kripto para varlık hizmet sağlayıcıları suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler yönetmeliğine dahil edildi. Bu kripto para ekosistemini nasıl etkiler? Bir etkisi olur mu? Hatta geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Kavcıoğlu da bu düzenlemelerin kripto varlık ekosistemine dair herhangi bir etkisi bulunmadığını, yalnızca ödemelerin kısıtlandığını enflasyon raporunun son dakikalarında belirtmişti ama yine bu Cumhurbaşkanlığı kararının da etkileri olur mu? Buna da bir değinelim mi?
Evet, fiyat açısından çok etkisi olacağını sanmıyorum. Bu son çıkan KYC süreçlerini de içinde barındıran kara para aklama ve terör finansmanını önlemeye yönelik kimlik doğrulaması atılımları zaten Türkiye'de hali hazırda birçok borsa tarafından uygulanan bir sistemdi. Düzenleme varmış gibi çalışan borsalar kendi kullanıcılarından platformlarına giriş yapmasında kimlik doğrulama talebi alıyordu. Burada bakılan şey, kişi gerçekten bu işlemi yapabilecek potansiyele sahip mi? Hesap hareketinde yüklü miktarda giriş çıkış var mı? Bunlara bakılıyordu ve hiçbir sorun yoksa kişi platforma kabul ediliyordu. Zaten bu aslında yürütülen bir süreç sadece yasaya dökülmüş oldu. Tabii bu tür düzenlemelerin bu şekilde yasalaştırılması önemli. Çünkü genel geçer bir kural değil bu. Artık yapmayan borsalar da yapmaya başlayacak. Piyasadaki aktörler buna alışkın. Tabii mesela şu da olabiliyordu. Herhangi bir yerel borsadan hesap açıp buradan aktarıp daha sonra coinlerini yurt dışına gönderme yoluna da gidiyor yatırımcılar.
Şimdi bu tür faaliyetlerin engellenmediğini, zaten bir yasak olmadığını, sadece ülke içindeki bu para transferi akışının biraz daha kontrollü bir düzleme çekilmeye çalışıldığını gözlemliyoruz. Yaşanan son gelişmelere baktığımız, bunun dışında dedim sen de, bu da önemli. Ödemeler dengesinin farklı belki zaman içerisinde gelebilir. Henüz açıklanmış karar yok tabii ki. Ama dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman belki bu kanatta çok iki vadede farklı dönüşler
Evet. Şimdi programımızın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Sizlerden gelecek soru ve yorumları da bekliyoruz. Online olarak yayınımıza katılabilirsiniz. Helin, istersen bir XRP tarafına da gidelim mi? XRP'deki son dönemde hareketler ne şekilde?
Evet. XRP'nin biliyorsun geçtiğimiz günlerde de yorumladık. 1.58'in üzerinde kalmakta zorlandığını gözlemliyoruz. Tabii bir dava süreci var. Dava sürecinden önce bir miktar hareketlendi ama dava bitiminden sonra bir yatay eksende ilerledi. Saatte kanal içerisinde fiyatlandığını gözlüyoruz. Sabah saatleri itibariyle kanal desteğinden alıcılar güç toparlamaya çalışıyor ama bölgeyi sıyırması önemli. Yani 1.47, 1.58 bandı ilk etapta XRP için biraz belirleyici olacaktır.
Hı hı.
Sonraki süreçte eğer 1.58'in üzerinde tutulabilirse yukarı yönlü hareketlilik desteklenecektir. Ancak kanal içi görüntüye dikkat etmekte yarar görülüyor bu noktada. Eğer kanaldan negatif ayrılırsa o zaman satışlar bir miktar daha derinleşebilir.
Evet. Peki Helin, teşekkür ederiz. Değerli yorumların ve katkıların için programımızın sonuna geldik. Helin'le programımıza Perşembe günü saat 11'de 92.8 frekansında Bloomberg HT Radyo'da devam edeceğiz. Bugünse BusinessHT ekranlarında otomotiv programımız başlıyor. Saat 2'de görüşmek üzere.